Mehmet Dinçerler 1988 yılında dünyaya geldi. Aslen Gaziantep'li Dinçerler ünlü kahve markasının Türkiye CEO'su. İş dünyasının en başarılı isimleri arasında gösterilen Mehmet Dinçerler Türkiye'de öncü konumda. Türkiye'de Hacı Said'in ikinci kuşak ismi olan Dinçerler, Hacı Said Yönetim Kurulu Başkanı Burhan Dinçerler'in oğlu. Baklavada tanınmış bir marka olan Hacı Said'in kurucusu Burhan Dinçerler, Gloria Jeans Cafe'nin isim haklarını 2012 yılında satın aldı. Markayı oğlu Mehmet Dinçerler'e teslim etti. Türkiye'de yıllar önce yok olmaya yüz tutan kahve zincirini alıp yeniden canlandırdı. Kısa süre içinde 65 şubeyle markayı yeniden piyasada tutmayı başardı. Mehmet Dinçerler iş hayatının yanı sıra magazin gündeminden de düşmüyor. Bir süre Hande Erçel'le birliktelik yaşadı. Hande Erçel'in eski sevgilisi Ekin Mert Daymaz'ın arkadaşı olduğu için bu ilişki başlarda çok tepki çekti. Çift iddialara göre ünlü oyuncunun Mehmet Dinçerler'in aşırı cimriliğinden rahatsız olması yüzünden ayrıldı. Ünlü Playboy bir dönem Asena Atalay ile anıldı. İş adamı mekan çıkışında kendisini görüntüleyen gazetecilere Asena Erkin ile yasak aşk yaşadığı iddiaları ile ilgili açıklama yaptı. Yaşanan iddialar sonrasında uzunca süre konuşulan Dinçerler, uzun süredir Asena Erkin ile ilgili iddialar karşısında sessiz kaldım. Asena evli ve bir çocuk annesi arkadaşımdır. Yapılan tüm haberler yalan ve bu bizi çok üzdü dedi. Sonrasında ise ünlü oyuncu
Rojda Demirer de iş insanı Mehmet Dinçerler ile aşk yaşamıştı.
İlişki bir mekan çıkışında belgelendi. Sonrasında sosyetik güzel Ceylan Çapa'yla olan aşkı da otomobilde ortaya çıktı. Çapa mekandan çıkıp kapıda kendisini bekleyen sevgilisi Dinçerler'in aracına binerken görüntülendi.
Deniz Akkaya ile olan ilişkisi manşetlere Deniz Akkaya'nın baklavacı sevgilisi olarak yansıdı. Bir dönemde Dilan Çiçek Deniz ve Ebru Şahin'in de peşinde olduğu söylenen isim iddialara göre karşılık alamadı. Şimdilerde ise ünlü pop yıldızı Hadise ile aşk yaşıyor. Aradığı aşkı sonunda Hadise'de bulan Dinçerler, Hadise'ye evlenme teklifi etti. Sevgilisinin aldığı tek taş yüzükle romantik bir paylaşım yayınlayan Hadise, altına bölümümüz şimdi başlıyor notunu düştü. Instagram hesabından sevgilisiyle romantik anılarını yayınlayan Hadise, kısa sürede beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Ünlü şarkıcı Hadise yakın zaman önce evlilik teklifi aldığı iş insanı Mehmet Dinçerler'in kardeşi Tuğba Dinçerler'in düğününe katıldı. Ünlü şarkıcı düğün sonunda çekilen aile fotoğraflarına da girdi.